Birlikte Brawl Stars oynuyoruz, yani Brawl Stars. Öncelikle başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangi karakterle oynayacağımı. Ona göre ben o karakterle bir challenge yapayım. Ben bugün bu karakterle challenge yapacağım arkadaşlar. 8 bitle 8 8 eksi bit 8 eksi bit eksi bit. Bununla bir challenge yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir challenge yapacağım. Burada 8000 kupalık biri vardı. Evet, şuymuş. Gelsin. Gelsin. 8000 8000 vs 6000. 8000 daha büyük ama arkadaşlar benimki uzaktan atışlık olduğu için belki onu yenebilirim. Yere de serebilirim. Şimdi bir deneyelim. Arkadaşlar biliyorum birinci olursam bak bir söz verin arkadaşlar. Birinci olursam tamam mı bak. Birinci olursam arkadaşlar 50 abonem olacak. Tabi siz bilirsiniz yine. Birinci olursam öyle bir söz verin. 50 abonem olacak. Bu videoyu da 40 kişi beğenecek, like atacak. Tüm bildirimleri de açacaksınız. Ama 50 abone eğer ki bu el birinci olamazsam hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz. Yine de yani sen de yapmak zorunda değilsiniz. O size bağlı bir şey. Canınız isterse istemezse siz bilirsiniz. Bu arada beni sıkıştırdı bu. Arkadaşlar birinci alamadım. Yine siz bilirsiniz. İstediğiniz gibi atıp istediğiniz gibi atmayabilirsiniz. Hiçbir insana ben yön veremem. Ben her zaman 2 numarayım. Çünkü hep bir numara hep sizsiniz çünkü. Hiç kimse ben bir numarayım, ben bir numarayım, ben bir numarayım demesin. Önemli olan ben burada yeniyorsun. Ben burada yeniyorum arkadaşlar. Oyun bana diyor ki ben bir numarayım. Sen bir numarasın diyor. Ama ben de diyorum ki diğer videom bir tane daha video çekecektim. O olmadı. Ben de bir numara sizsiniz diyorum arkadaşlar. Çünkü bir numara gerçekten sizsiniz. Siz olmasanız hiç kimse ünlü olmaz. Ben ünlü olmak istemiyorum. Bir tek sizin canınız sıkılmasın. Abone istiyorum. Şimdi yalan söylemiyorum. Çünkü herkesin var. Bir tek bizim gibi YouTuber olmayanlar da var. Arkadaşlar aranızda YouTube videosu çeken varsa ben hiç kimse abone olmuyor, bana hiç kimse abone olmuyor diyenler varsa arkadaşlar diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar zaten Abone olunca bir numara olmuyorlar ki. O da var şimdi. Önemli olan kalpte var. Bir numara sizsiniz. Çünkü sizin kalbiniz var. Herkes abone oluyorsunuz. Mesela birinci sırada nasıl diyelim biri var, tamam mı? Şimdi ad vermeyeyim. Ben birinciyim, ben birim falan filan. Öyle. Birinci o değil arkadaşlar. Siz olmasanız nasıl birinci olacak? O da var. Siz olmasanız nasıl birinci olacak? Siz onları takip ediyorsunuz. Onlar da birinciyim, birinciyim diye hakkınızı yiyorlar. Bazı insanlar cidden öyle arkadaşlar. Ya benim tek isteğimle 3 isteğim var ama ben tek istek olarak görüyorum bunu. Çünkü 2 saniyenizi almaz bir şey. Ben hiçbir zaman bir numara olamam. Bir numara sizdesiniz her zaman. Ben her zaman 2 numara da değilim. Benden daha iyi üstün olanlar da var. Daha üstün, daha iyi olanlar da var. Tabii ki de. Evet. Bu arada arkadaşlar 3 şartım var. Ne şartım? Tabii siz canınız isterse, yani ben zorlayamam. Zorlamak da benim hakkım olmaz. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum ama siz hiçbir şeye zorunlu değilsiniz arkadaşlar. O yüzden hiç zorlayamam. Ben bir tek her YouTuber'ın dediği gibi ben de böyle diyorum. Arkadaşlar bu arada bir tane yemin edebilirim. İleride çok büyük bir YouTuber olursam beni takip edenlere takip edeceğim. Arkadaşlar cidden beni hiç takip etmiyorsun, takip etmiyorsun diyenler yorumlara da bakacağım arkadaşlar. Brawl Stars'ta kulüplerine de katılırım. Ben ünlü oldum arkadaşlar, birisinin yazısına falan bakmam diye bir şey yok. Ben herkesin yazısına bakarım. Bir ünlü olunca ne oluyor ki arkadaşlar? Bir tek takipçiniz çok oluyor, o kadar yani. Bir tek takipçi olunca da ne oluyor arkadaşlar? Önemli olan takipçi değil ki burada. Bu dünyada önemli olan takipçi değil. Ama herkes gibi ben de olmak isterim şimdi yani. Hiç yalan söylemeyeyim. Ben de takipçi almak isterim. Yani öyle olmak isterim. Mesela Enes Batur abimiz gibi olmak isterim. Ama o da size bağlı bir şey. Nasıl desem. O da size bağlı bir şey yani. Her şey size bağlı. Abonelik, beğenmemek, tuşluk. Yani her şey. Tuşa basmanız bile size bağlı. Ondan isterseniz basın, isterseniz basmayın. Ama videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ben sadece diyecek görevlerimi söylüyorum arkadaşlar, denenecek.
Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu her YouTuber diyor. Bu arada 4-5 defa dedim, artık yeter. Bir de videonun sonunda dedim. Arkadaşlar bu arada eğer ki bir gün çok ünlü bir YouTuber olursam veya da şimdi bile ondan yani. Şimdi bile olursam hep sizi takip edeceğim arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Bu arada ciddiyim arkadaşlar. Hepinizi takip edeceğim. Ben diğer YouTuber'lar gibi değildirim. Yani diğer YouTuber'lar da iyi ama yani takip ettim. Mesela Delivin abimiz 6 milyon takipçisi var. Onu takip edenleri hiç etmiyor. Bir tek ünlüleri ediyor. Ama olsun, yine ona selamımı söyleyeyim. Bu videoyu Enes Batur, Delimine, Tugay Kök, Barış G abimiz eğer ki izliyorsa onlara söylüyorum hep. Çünkü insanlardan hiç kimse hiç kimseden üstün değildir arkadaşlar. Onu diyorum yani ben. Mesela ben çoğu YouTuber'a abi beni de videonu al demiştirim. Takip etmiştirim o konulardan. Mesela Tugay abimiz beni takip edenlere videomu alacağım dedi. Ben o kadar takip ettim Tugay abimizi. Hiç ben şu an hiçbir YouTuber'ın şeyinde oynamadım yani videosunda. Çünkü hep takip ettim. Hep takip ettim, takip ettim. Hiç takip ettirmedim. Ettirmeyeceğim de. Zorla bir şey yoktur arkadaşlar. Ben bir tek ağzımdan gelen, içimden gelen şeyi söylüyorum. Arkadaşlar bu arada videomu alacağım, videomu alacağım şeyler yüzünden takip etmeyin. Çünkü takip edersiniz de dersiniz başka birini alır yani. Sadece Tugay abimize demiyorum ben. Bütün YouTuber'lara diyorum. Bütün büyük YouTuber'lara diyorum. Arkadaşlar burada ben hesap çalacağım ama zaten hesabı şey için saymıyorum. Sizin için çalıyorum arkadaşlar. Kendim için asla asla hesap çalmam. Kendi emeğimle gelirim. Kendi emeğimle 6000 kupaya kadar geldiysem ben 20.000 kupaya kadar da gelirim. Ondan arkadaşlar. Yani kendi emeğimle gelirim ben. Onu diyorum yani. Yoksa benlik bir şey yok arkadaşlar. Adam gelsin gel.
Evet. Arkadaşlar isterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Benim bir fark yok. Ben bir tek eğlenceni sağlarım ve sizin eğlencenizi daha çok sağlarım. Arkadaşlar bu arada bu video hep konuşmayla bitti. Ama arkadaşlar ben şu an doğruları söylüyorum. Yani doğruları söylüyorum. Başka bir şey değil yani. Arkadaşlar bu arada hacker olanlar kendi emeğiyle arkadaşlar bir şeyler falan çalmasınlar. Çünkü arkadaşlar kendi emeğiyle insan bir çalışıp kazanma diye bir namusu vardır. Ondan hackerlara söylüyorum buradan. Emre Gül abimizin bir tane hackerla videosu vardı. O hacker abimize de söylüyorum. Bütün hackerları söylüyorum. Abilerim öyle şeyler yapmayın. Herkes emeğiyle kazandığı şeyleri siz de emeğinizle kazanmaya çalışın. Siz de emeğinizle kazanmaya çalışın arkadaşlar. Ben 6000 kupaya emeğimle geldim arkadaşlar. Buna yemin edebilirim. Hatta yemin ederim ki ben kendi emeğimle geldim arkadaşlar. Ben hiçbir hesap çalmadım. Kuzenim 5 tane hesap çalmış. Yani o kuzenimin günahıdır. Ben öyle bir şey hiç çalmadım arkadaşlar. Şu an bunu kendi emeğimle yaptım. Hatta bir haftayı geçik 8-9 günde yaptım arkadaşlar. Ben bu 6000 kupayı 9 günde. Çünkü bağımlısı olmuştum Brawl Stars'ın. Şimdi de çok da oynamıyorum o yüzden. Yoksa bir 20.000 kupa yapardım. İnsan yapacağım deyince yapıyor arkadaşlar. Hiç umudunuzu kesmeyin.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O size bağlıdır tabi. Azıcık çizgi film izlemiştim. Arkadaşlar bu arada videoyu bitireceğim tek el daha oynayıp da. Bu elde birinci olursam İnşallah kupa kasarım azıcık. Konuşmadığım için pardon arkadaşlar. Bir çizgi filme dalmıştım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi herkes kendi emeğiyle alsın. Evet, 59. Arkadaşlar bu arada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Arkadaşlar burada dediğim gibi kendi emeğinizle her şeyi alın. Eğer siz oyuna para yatırırsanız kendi çalıştığınız parayı da alın. Başka birisinin parayı sakın almayın. Çok günah arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beğendiyseniz. Hoşçakalın. Bay bay.